Söylemiştim ben. Konuşmaya bir başlarsam diye. İşte sonu.
Keşke bütün muhabbetler böyle bir nihayetle bitse.
Bu bir nihayet değil. Başlangıçtır. Uzun bir ömre. Beraber cehde, mutluluğa, sevince atılacak bir bismillah'tır. Dilersen duanı açabilirsin. Ah bağışla beni. Yüz görümlüğü olmadan duvak mı açılırmış? Deli Lütfi işte. Yazma başına. Burma koluna yaraşır. Biraz ince görünür ama tokat burmasıdır.
Lütfü Efendi? Lütfü Efendi.